Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, e, öncelikle e, ailesini, e, yakınlarını kaybeden ailelerimize e, başsağlığı diler, e, sabırlar dilerim. Çok üzgünüz ama bu arada çok da e, gerginiz, çok da sinirliyiz. <coughs> Çünkü bu deprem sürecinde gördük ki bu depremde A K P hükümeti, şu anda Türkiye'de hükümet edenler depremde risk ve kriz yönetiminde sınıfta kaldı. Bu kadar can kaybının olması, şu anda resmi rakamlara göre kırk bin, kırk bir bin deniyor ama bu yüz binleri de geçecektir. Ve biz de ülkemizden birçok insanımızı, işte Adıyaman'da gencecik evlatlarımızı kaybettik. Diğer bölgelerde daha birçok insanımızı kaybettik. Ve bu kader değildir arkadaşlar. Bunu kader olarak yansıtmak, alın yazısı olarak yansıtmak, bir takım rant için ve bir takım menfaatler için, siyasi e, çıkarlar için yapılanları gizlemektir. Özetleyecek olursak, imar affının çıkarılması, denetimsizlik ve geç müdahaleler sonucu bu yüksek orandaki ölümler ortaya çıkmıştır. Maalesef ilk iki gün içerisinde arama ve kurtarma çalışması birçok enkaz yığınının altında, enkaz yığını bölgesinde yapılamamıştır. Çocuklarımızın kaldığı otel, Adıyaman'daki otelin o enkazını günlerce televizyon karşısında izledik. Toprak, toz toprak yığını. Tabii ki bu konu önümüzdeki süreçte e, hukuki yoldan sorumluların ortaya çıkarılabilmesi için gereken yapılacaktır. Girişim başlatılmıştır. Biliyorsunuz biz de meclis olarak e, bir ad hoc komite oluşturarak bunun takipçisi olacağız. Belki çocuklarımızı geri getiremeyeceğiz ama bundan sonraki insanların ölmesini ne engel olmaya çalışacağız.
Tabii ki verilen haberlerden, duyduklarımızdan işte birkaç müteahhidin tutuklandığı, birkaç otel sahibinin tutuklandığı ve bununla olayın kapatılmaya çalışıldığı görülmektedir. Bu konuda kimin parmağı varsa, kim destek verdiyse bu denetimsizliğe, bu binaların bu şekilde enkaz haline binlerce, şu anda yirmi binin, otuz binin üzerinde bina enkaz halindedir. Bu binaların ortaya çıkmasında kimin sorumluluğu varsa hepsinin e, yargılanması, hesap vermesi gerekmektedir. Tabii ki bu deprem bireysel ve toplumsal ciddi bir travma oluşturmuştur üzerimizde ve devam etmektedir bu. Ve biliyoruz ki ilk günlerden itibaren gerek ülkemizden, gerek Güney Kıbrıs'tan, gerek Türkiye halkların, halkından ve dünyadan ciddi olarak yardımlar gelmeye başlamıştır. Fakat ne üzücüdür ki atama ile gelen Dışişleri Bakanımız Tahsin Bey bu dönemde bu yardımları engellemeye kalkmıştır. Gerçekten bu ülkede bu şahısla birlikte yaşamaktan utanıyorum. Utanç duyuyorum. Böyle bir düşünce tarzı nasıl olabilir? Böyle bir insanlık nasıl olabilir? Ve kendisine önerim hemen istifa edip görünmez olmasıdır. Tabii ki depremin bu ilk safhasında e, gerek kurtarma, beslenme ve barınma olarak lojistik destekler yapılmaya devam etmektedir. Ama daha uzun bir süre rehabilitasyon dönemi sürecektir. Yıllarca sürecek bir rehabilitasyon döneminden geçiyoruz. Ve fiziksel ve ruhsal olarak insanlarımız çok kötü durumdadır. Depremden etkilenen insanlarımız, enkaz altından çıkanlar ve hayatta olanlar şu anda, enkaz altında hayatın, e, akrabalarını kaybeden insanlarımız ve genel toplum, genel toplum tabii büyük bir kesim oluşturmaktadır. Bu insanlar üzerindeki tabii ki bu travma çok farklıdır, daha farklıdır. Bu travmadan dolayı şu anda stres bozuklukları hafifinden ağırına kadar, ağır depresyonlara kadar, farklı ruhsal bozukluklar ve akut stres hali ortaya çıkmıştır. Tabii ki bizlere düşen görev özellikle ülkemizdeki insanlarımıza ve Türkiye'den buradaki yakınlarına başlayan göç nedeniyle buraya gelecek olan insanlara e, ilgili kurumların, tabii bu kurumların içerisine Sağlık Bakanlığı girer, Tabipler Birliği girer, Psikologlar Derneği girer, psikiyatristler girer, birçok e, e, kurum bir araya verip, e, bir el ele verip birlikte organize olup bu insanlarımıza kısa ve uzun vadeli e, tedavi e, tedaviler konusunda yardımcı olmamız gerekmektedir. Bu insanlarımız şu anda şefkat ister, sevgi ister, yakınlık ister ve e, destek ister. Tabii biz ülkemizde neler yapmalıyız? Öncelikle az önce de bahsedildi, giriş kapılarında kesinlikle bu ülkemize gelen insanların kayıt altına alınması gerekir. Bir sonraki çalışmalarda ülke planlamasında bunun çok önemi vardır. Ayrıca şu anda yapıldığını zannetmiyorum. Sağlık Bakanımız da burada ama bu tabii belki sadece Sağlık Bakanlığı'nı ilgilendirmez. Bütün sağlık birimlerini koordine ederek giriş noktalarında ilk muayene istasyonlarının kurulması lazım. Niçin? Çünkü örnek verecek olursa sadece Girne için söyleyeyim. E, yapılan ilk çalışmada altı bin kadar ailenin deprem bölgesinde ailesi olduğu ve şu anda da zaten buraya gelmeye başladığı ve gün be gün bu sayının arttığı ortada. Ve hatta şu anda Girne Belediyesi yaklaşık iki yüz ve iki yüz gün, gün be gün artıyor. Bu ay iki yüzden fazla aileye şu, ar-, şu anda gıda yardımı, ilaç yardımı ve değişik yardımlar yapmaya başlamıştır. Ee, şimdi niye bu e, ilk e, muayene istasyonu kurulması gerekir? Çünkü oradan gelen insanların karşılanması lazım, sorgulanması lazım. Travması nedir? Fiziksel midir? Hastaneye ihtiyacı var mıdır? Hastaneye sevk edilmesi gerekir mi? Ruhsal durumu ne durumdadır? Çok ciddi midir? Hemen hastaneye yatırılması gerekir mi? Yoksa evden tedavi e, uygulanabilir mi? Bunun yanında şu anda başlayan, deprem bölgesinde başlayan salgın hastalıklara yakalanmış olup olmadığı, bunlar çok önemli noktalardır. Bunun dışında ilaç ihtiyacı var mıdır, yok mudur? Onun dışında tabii ki sadece sağlıkla ilgili değil, diğer konularda da işte eğitim konusudur, bunların kayıt altına alınıp ileriki dönemde birçok konuda istihdamdır, eğitimdir, e, barınmadır, bunlar konusunda e, yardımcı olunması gerekebilir.
Tabii bunu muhtarlar, belediyeler, öncelikle bu bölgedeki belediyelerimiz, muhtarlıklarımız ve merkezi hükümet bir arada bunu yapmak zorundadır. İkinci, diğer çok önemli bir konumuz, işte dün akşam da bunu birlikte yaşadık. Bu işte Doğu Anadolu fay hatlarının boşalmasından dolayı ki aslında bu uyarılar yıllarca yapılmaktaydı. Fakat oradaki hükümet maalesef tedbir almadığı için de bu kadar can kaybının ortaya çıktığı görülmektedir. Bu fay hatlarının kırılmasından sonra işte Hatay, Adana ve Kıbrıs bizim adamızda da bu depremin tekrarlayabileceği, olabileceği, tekrardan deprem olabileceği deprem bilimci, bilimciler tarafından söylenmektedir. O yüzden bir an önce bize düşen görev ülkemizdeki tüm binaların belli bir organizasyon içerisinde, bu kimler olacak bu organizasyonda? Merkezi hükümet olacak, belediyeler olacak. Ee, bunun yanında e, tabii ki Kıbrıs Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'nin bilirkişiliğinde desteğiyle bunun organize edilmesi lazım ve bir an önce bir plan program çerçevesinde bunun acilen başlatılması lazım. Öncelikle okullar, hastaneler ve eski binalardan başlanabilir tabii ki. As, tabii ki buna karar verecek olan e, bu e, işbirliği yapılacak, yapacak olan kurumlarımızdır. Tabii bunun yanında deprem tatbikatları, depremle ilgili eğitici e, yönde yapılacak olan çalışmalar bir an önce başlatılmalıdır. Fay hatlarına bina yapımı acilen engellenmelidir. Zemin kontrollerinin acilen yapılmasına başlanmalıdır. Her an ülkemizde deprem olacak gibi davranmamız gerekmektedir. Sayın Başkan, değerli Sayın Milletvekilleri, bir diğer konu az önce bahsettim. Türkiye örneğini bu yaşanılanlardan sonra bu imar affından dolayı Türkiye'de oluşan bu yüksek oranda can kaybından do- dolayı ders çıkararak hemen bugünden bir an önce meclise getirilen Kıbrıs Türk Mimar ve Mühendisler Mimar, Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Yasası ve İmar Yasası değişiklik önerilerinizi geri çekmeniz gerekmektedir. Çünkü bu da bu ülkeyi kötüye götürecek olan yasa tasarılarıdır.
Bir kere aldığımız, konuştuğumuz uzmanlar bize kesinlikle danışılmadan, bizimle konuşulmadan imar planı değişiklik yasa tasarısını getirdiğiniz konusunda e, söylemleri var. Ayrıca bu yasayla ilgili başsavcılığında olumsuz görüşü var. Ve buna rağmen bunu alıp meclise getirdiniz. Ben de son olarak sözlerimi tamamlamadan şunu belirtmek isterim. Şu anda az önce de söylendi, külliye yapımı devam etmektedir. Ve külliye için çok yüksek rakamlar konuşulmaktadır. Bu dönemde bunun acilen durdurulması, külliye yapımının durdurulması ve bu kaynağın depremzedelere ve ülkemizde ihtiyacımız olan okul yapımına, hastane yapımına aktarılması veya bu yönde bu kaynağın kullanılması çok daha önemlidir. Teşekkür eder, saygılar sunarım.